Babamızdan öğrendiğimiz gibi işimizden kazandığımızı işimize yatırmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. Teknolojik yatırımları yaparken personellerimizden vazgeçmeyi değil, produktiviteyi, iş gücünü arttırmayı ve kapasiteyi arttırmayı planlıyoruz. Yüksek üretim kapasitesi, düşük işçilik maliyeti ve eğitimli istihdamı arttırmak için robot teknolojilerine yatırım yapıyoruz. Yüksek kapasitede üretim yapıp maksimum verimle standart adeti yakalayarak üretim yapabiliriz. Manipülatör robotlara olan ilgimiz mevcut parçalarımızın çok fonksiyonlu ve çok operasyonlu olmasından kaynaklanıyor. Bu robotlarla yapacağımız uygulamada ara transferleri ortadan kaldırıp birinci presten dördüncü prese kadar aradaki duruşları minimize ederek verimliliğimizi artırmak ve istasyonlar arasındaki duruş maliyetlerimizi azaltmak amacını gütmektedir. Ayrıca mevcut robotları tek parça olarak tek pres karşısında çalıştırabiliyoruz. Destekırlarımızda dizdiğimiz açınımları bir sonraki istasyondaki preslerimize robotlar vasıtasıyla besleyerek ara duruşları da minimize etmeyi planlıyoruz. Nasıl ki C tiplerinde bunu başardıysak H tiplerinde de bu uygulamaları arttırmayı planlıyoruz. Önümüzdeki bir yıl içerisinde pres içi transferi devreye alıp bir presten her vuruşta 9 veya 10 istasyonlu parça üretimi yapmayı planlıyoruz. Talaşlı imalat makinelerimizde de robotlu sistemleri tercih etmeye başladık. En son yatırımlarımızdan biri olan robotlu tornamızda operatörlerimiz parçaları destekırlara dizdikten sonra robotumuz kapı açılmadan parçayı alıp işleyip işlenmiş parçayı alıp yeni ham maddeyi takarak tekrar işlenmiş olarak destekır üzerinde bir alana diziyor. Bu da bize ne sağlıyor? Hem ara duruşlardaki operatörün zaman kaybını minimize ediyor hem de kapaklar sürekli kapalı olduğu için herhangi bir iş kazası riskinin önüne geçmiş oluyor. Bizi bir adım öne taşıyacak, sektörümüzün bir adım önüne götürecek adımlar atmaya planlıyoruz. Minimum girdi, maksimum çıktı. Temel hedefimiz bu.